Video başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Free Fire oynuyoruz. Ekip çarpışması oynayacağım demiştim. Arkadaşlar ekip çarpışması oynuyorum. Arkadaşlar bir maç atalım bence ya. Bir maç yeter mi Ege, bir maç?
Yeter.
Tamam.
Bir, bir maç atalım sonra geri geri bir daha bir daha bitirelim. Yorumu sonra tekrar açalım.
Arkadaşlar istediğiniz oyunları yazın yoruma.
Yeter evet. Biz ben
Minecraft şey gibi Minecraft'ta bir şehir kurabiliriz Ege ile. Niye bu kadar geç girdi arkadaşlar bilmiyorum.
evet. Hem de yükleriz benim Minecraft'ımı. Çünkü benimki siliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede adam yok. Aa varmış. Rakip o. Ya ne ara gelmiş arkadaşlar, belli değil ki. İndirdi iki kişiydi arkadaşlar ya. Bu maçta arkadaşlar yenebiliriz yani. Yenilmemiz normal bile olabilir. Çünkü o adam üç kişiyi alamaz değil mi? dört kişi demek istedim.
Arkadaşlar ben mesela
Onu alamaz hatta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öldü. Bir şey olmaz arkadaşlar. Evet on altı K tamam. Bir bunu almak istiyorum. Arkadaşlar bir bunu almak istiyorum. Scarlet'i almak istiyorum. Arkadaşlar bugün Scarlet'i alacağım. Arkadaşlar bir tane mantar benden olsun. Alın mantarı alın. Mantarı alın mantarı. Aldı mı? Almadı. Almıştır ya.
he. Anne sus. Bağırma.
Arkadaşlar kafadan vurabilirsem vurdum. Evet. Bana vurdu. Akıyorum artık. Hayır. <laughs> Arkadaşlar o kadar şeyler yaptım. Neler yaptım ya.
Arkadaşlar bu sefer boşa konuşmadım.
Bu son adam bitti. Ben triple kill aldım. Tek kill almışım ya. Bir kill almışım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada istek atın bana. Beraber oynuyoruz. Scarlet'imi alayım arkadaşlar. Ben iki kişi atlayacağım. Görevimde vardı. Uyanış görev uyanışta vardı. Bunu yapmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bende bu var. Hatta bu üstündeki de var. Üst seviye arkadaşlar. Hapishane setini zaten giymiyorum arkadaşlar. Seti bende full var. Ama giymiyorum.
Ne?
Adam var. Adam var. Ben nasıl halledeceğim? Şöyle kaçıp oraya gireceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkada adam var. Arkada. Saklanmış arkadaşlar adam. Scarlet bende duracak. İnşallah Scarlet bende duracak.
Odun alacağım üç tane diye evden gidemedim.
Famas almış arkadaşlar. Famas.
Gitti evin altına. Kim kız o Güllü'nün oğlu mu? Tek başına mı gelmiş? Şu Ezo'nun gelenin oradan bak bakalım anneannesi. Yok mu orada? Ana bu Güllü'nünkiler kaçıp geliyor zaten.
Arkadaşlar bu.
Sude'm de o böyleyken kaçıp geliyordu Sude. Aa, gitme oğlum bir yere gitme, seni alırlar gelirler buradan.
Nerede bu ya?
He?
Arkadaşlar.
Kime ne olmuş?
Yeter ya. Yeter oğlum, girsene.
Bilmiyorum ben ne tanıyayım.
Olaya gir lan direkt. Arkadaşlar mikrofonu açıp konuşacağım artık, yeter ha. Aa, zaten ölecekti arkadaşlar o. Başka bir kaçış yolu yoktu onun.
Güllü'nün numarası vardı bende ama.
Bir tane Scarlet ayarlayalım arkadaşlar yine. Evet, direkt ayarlayalım Scarlet'i.
Arkadaşlar bu, bu kadar oturdum.
Arkadaşlar şaka yapıyor, bırakın ya şunu. S K suya suikastçı.
Ezo yenge. Firdevs yenge orada mı?
Ne yapayım?
Firdevs yenge.
Arkadaşlar Aylin
Güllü'nün
Suikastçı ise suikastçı
bana tokat
oğlan gelmiş
arkadaşlar.
attı.
tek başına da. Güllü'nün oğlan gelmiş tek.
Aylin bana tokat attı.
Yalancı, yalancı, yalancı. Ya. Ya ne yalancısı ne ya?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada bir şey soracağım.
Ne? Sonra gel.
Arkadaşlar bu arada annem hiçbir dışarı çıkarmıyor. Sadece sabahları çıkarıyor. Arkadaşlar.
Çıkmak istemiyorum ben arkadaşlar. Benim sıkıntım. Olayım o. Çok çıkmak istemiyorum. Hadi. Sen ben de çekmeyeceksin ben aldım.
Merhaba kalsın.
Bir kişi daha öldürmem lazım. Görevim bu.
Üniversitesine.
Bunu kurtarmaya biri gelecek. Herhangi bir modda demişti.
Nereden gelmişsin?
Arkadaşlar. Kalk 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 hadi kalk.
Allah.
Kalkmıyor ki. Kalkmadı üç buçuk saat.
Gönder.
Alayım bari şu şeylerini. Aldım arkadaşlar her şeyi.
Tamam geliyormuş babam, bekle geliyormuş.
A V M çekeyim bir tane. İki tane de duvar.
Böyle oluyor işte.
Bakın arkadaşlar. Sen birsin. Sen
Güllü'nün o ortanca kız da öyle be.
işleri beraber.
Kaçıp kaçıp geliyordu. Gece bile kaçıp geliyor. Kapıları kilitliyorum artık diyordu Güllü.
Oo, Scar'la bir adam daha öldürsek yetecek arkadaşlar. Uyanışı yetecek.
Gelmedi gelmedi.
Herhangi bir mod demişti. Herhangi. Bir adam bende hiç sıkıntı yok bir adamda, evet. Bir adam sayın. Anda alıyoruz ya.
Mehmet'in abi. Nasıl geldin? Korkmadın mı? Korkmadın mı? Git sil mutfakta yürü.
Elim.
Şöyle kapayacağım
Nasıl yıkayayım?
Sil mutfakta bez var.
arkadaşlar.
Sarı beze sil yürü.
Bir cam basayım. En iyisi olur. Kit saati arkadaşlar sonsuz gibi bir şey şu an bizde. Ayıptılar mı? Kazandık. İnşallah ben yapmışımdır ya Scarlet'le arkadaşlar. Haklayamadıysam bir, bir kişi de şu an burada hatta haklamalıyım. Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar ne haber?
Seni alacağım.
Arkadaşlar daha yeni geldim. Az önce de buradaydım. Şimdi geldim.
İyi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Kafa çok sıkıntı arkadaşlar. Yelekten vursa çok sıkıntı değil de kafa çok sıkıntı. Şu anda. Kask almadım ya.
Siz ne yapıyorsunuz evde?
Gideceğim vuracağım abi.
Hangi duvar oturuyor?
A V M ile de vurabilirim arkadaşlar. Benim işim belli olmaz.
Fatma. Hangi duvar oturuyor? Ha. Siz bir uçuyordunuz da dedim ki iki kere
Evet. Hayır. Hayır. <laughs> elli vurduk bir, bir kişiye.
Arkadaşlar şu an boş boş konuşmam, bir şey sormak için böyle çok konuşuyorum. Bir şey soracağım da. Bakın sorun bak şu. Arkadaşlar bak sabahtan beri köye gitmedim. İşimiz başımız Bursa.
He.
Arkadaşlar o yüzden köye bile gidemiyorum.
Arkadaşlar bölmemiş mi?
Gel bana anlat gel.
Arkadaşlar.
Bayılmış sandım. Yeminle adam bayılmış sandım ya.
Ege. Gel bana anlat gel.
Esto'ya geçelim. Oo aldı.
Arkadaşlar bana
Köpük.
Aa, son adam. O da bitti zaten.
arkadaşlar ben oynayamıyorum çünkü çünkü adamları göremiyorum arkadaşlar. Benim neredelerde yapacağım arkadaşlar. Sonra böyle yükler boşuna vuruyorum silah arkadaşlar. Adamlar böyle mi çıkıyor ölüyor mu?
Onu yine bağlayın onu.
Arkadaşlar bu video burada bitsin. Bir dahaki videoda da ekip çarpışması oynayalım bence. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kill alamadık gördüğünüz gibi. Hiç kill alamadık gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım şu şeyimiz açılmış mı? Scarlet ile ilgili olan. Ona göre Yıldız pasif dört seviye.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şu yeteneğe bir yetenek alacağım. on sekiz seviye atlamışız videoda.
arkadaşlar arkadaşlar sizin anneniz yok mu?
Efsane.
Elleme.
yirmi beş alet aldım. Ne işe yarayacak? En azından bir mama aldık. Karakter. Evet. Bakalım arkadaşlar olmuş mu yoksa bir sonraki videom olacak.
Gel bize gel hadi, bizde çocuk var gel. Gel bizde çocuk var gel.
Atılma seviye iki. Uyanışa bakalım arkadaşlar kaç olmuş?
Niye Gel bizde oturun.
bir. Ya bir olmuş arkadaşlar da. Şunu açacağım ya şunu. Şunu açacağım.
Yılmaz'dan ne var?
Arkadaşlar açılmıyor, açılmıyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Ege olsunlar ne yapsınlar videoya.
Like atsınlar, bir daha abone olsunlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.